Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Hande Erçel sezonu açtı. Güzel oyuncu Hande Erçel, ablası Gamze Erçel ve kız arkadaşlarıyla Bodrum'daydı. Tekne tatili yapıyor. Düzenli olarak spor yapan Erçel'in kusursuz fiziği dikkatten kaçırmadı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olun ve yorum yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.